Kullanmayalım hadi bakalım. Cahilin düşmanlığı da cahilce olur. Alimin küsmesi de alimce olur. Mesela. Ne cenaze ne, ne cenazeme diyor. A, cahilin şu küsmesine bak. Alim ne yapar? Verileri paylaşmaz. Ama beşeri münasebetleri kesmez. Sonra alim, e, alim için tehlike e, bilinmemezliktir. Bilindikten sonra onun için tehlike yoktur. Cahil ise ya herru ya merru, ya ifrat ya tefrittedir. Ya öyle sever ki hududu yoktur. Bizim e, Karadeniz'de ve Kürtlerde de var. Kürtlerde daha fazla belki. Lazlarda da var Karadeniz'de. Ha, toplumda genel diyebiliriz yani. Bir insanı sevdin mi yani artık koyacak yer yok. En zirvenin zirvesi. Yok yani başka. Bir de nefret ettin mi? Dibi de yok. Kuyu yani. Lan bunun ortası da var da yani ak ve karanın grisi de var ya. Böyle yani cahilin düşmanlığı da cahilce olur. Alimin